52 yaşındaki erkek hastada karın ağrısı sebebiyle yapılan ultrasonografide karaciğer segment 4'te keskin sınırlı 45 milim boyutlu hiperekojen nodüller lezyon saptanıyor. T2 ağırlıklı MR görüntülemede lezyonun belirgin hiperintens olduğu dikkati çekiyor. Bu lezyon için en uygun yaklaşım aşağıdakilerden hangisidir? Çok tatlı bir soru. Bak burada bize diyor ki lezyonun ne olduğunu bil ve ona yönelik hastayı yönet. Bu hastada en olası lezyon hemanjiyomdur arkadaşlar. Burada bahsedilen patoloji hemanjiyomdur. Hemanjiyomlarda T2 ağırlıklı sekanslarda hiperintens bir görünüm olur ve hemanjiyomların takip endikasyonu yoktur. 5 yıldız. Bu vakayı adenomla karıştırabilirsiniz arkadaşlar. Adenom değil. T2'de hiperintens lezyon görmek hemanjiyom demektir. Bu vakada da bahsedilen klinik hemanjiyomla uyumlu olduğundan dolayı yapılması gereken hastaya senin hemanjiyomun var. O yüzden bu aşamadan sonra hastayı takip etmeye gerek yok. Sadece hastalığıyla ilgili olarak bilgi versek yeterli.